Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir ve hayatınızda her şey yolundadır. Bugün yine çok önemli bir konuya değineceğiz. İnsanların çok karıştırdığı, Türklerin çok hata yaptığı ve listeleri darmadağın ettiği bir konudan bahsedeceğim. Biz yıllardır neler yapıyoruz ya da siz bunları yaparsanız ne gibi farklılıklar olur? Bunların hepsine detaylı bir şekilde değineceğiz. Bugünkü konumuz Buybox. İnsanların çok karıştırdığı ve Türklerin sadece fiyat kırılımlarından dolayı ya da fiyat kırarak Buybox alabileceğini düşündüğü bir taraf olan, dediğim gibi Buybox kutucuğundan bahsedeceğiz. Bunu etkileyen faktörlerden, Buybox'ı almak için ne gibi faktörler önemli, bunları nasıl güçlendirebiliriz ya da burada ne gibi farklılıklar yapabiliriz? Bunların hepsini bugün detaylı bir şekilde tüm şeffaflığıyla biz neler yapıyoruz ya da sizler neler yaparsanız Buybox'ı daha kısa sürede alırsınız ya da Buybox kutucuğuna daha fazla sahip olabilirsiniz. Bugün bu konuya değineceğiz. Bence en önemli konulardan biri. Dediğim gibi Türkiye'de bu konu çok karıştırılıyor ve Türkler girdiği listelerde sürekli fiyat kırarak listelerin fiyatlarını darmadağın ediyor ve bu Amazon'un gözüne de çok battığı için, fiyatlar çok kırıldığı için Amazon listeleri deaktif ediyor ve bu yüzden insanlar çok sıkıntı çekiyor. Hatta çok düşük kar marjlarına ya da hiç kar elde etmeden hatta zararına satan insanlar bile var. Arkadaşlar bu ticarette para kazanmıyorsanız bu işi yapmanızın hiçbir mantığı yok. Yani sadece ekranınızda ürün satışı görmek istiyorsanız farklı şeyler de yapabilirsiniz. O yüzden dediğim gibi yani girdiğiniz listelerde fiyat kırmamaya çalışın. Mağazanızı güçlendirmeye çalışın vesaire gibi konulara dikkat edin. Yani herkesin yaptığı gibi gidip işte 30 dolarlık ürünün fiyatını 20 dolarlara, 15 dolarlara falan çekip sadece ekranınızda satış görmek için satış yapmayın. Para kazanmadığınız bir ticareti yapmanızın hiçbir mantığı yok. O yüzden dediğim gibi bu konu benim için çok önemli bir konu ve Türklerin bu konuda bence çok iyi bir aydınlatılması gerekiyor. O yüzden dediğim gibi bu konuyu çok pür dikkat dinlerseniz sizin için çok çok faydalı olacaktır. Ben tüm şeffaflığıyla dediğim gibi anlatacağım. Neler var, etkileyen faktörler neler, işte siz ilk listeye girdiğiniz zaman neler yapabilirsiniz ya da ne gibi değişiklikler yaparak Buybox kutucuğuna daha fazla sahip olabilirsiniz. Bunların hepsini dediğim gibi biz ilk girdiğimiz zaman neler yapıyoruz ya da ne gibi faktörler uyguluyoruz, hepsini detaylı bir şekilde anlatacağım sizlere inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi Buybox dediğimiz şeyi diğer derslerde de anlatmıştık. Şu kutucuğa biz Buybox kutucuğu diyoruz arkadaşlar. Bu kutucuğa sahip olan insanlar genellikle satışları yapan mağazalardır. O yüzden Buybox'ın bizim için çok çok önemli bir etkisi var satış yapabilmemiz için. Yani burada tek hedefimiz satış yapmak değil. Biraz önce de söylediğim gibi sattığımız ürünlerden kar elde etmek asıl amacımız. Şimdi Buybox dediğimiz şey biraz önce de söylediğim gibi bu kutucuk. Şimdi bunu etkileyen faktörlerin en başında mağazanızın güçlülük durumu var. Yani siz eğer yeni bir mağazaysanız ve mağazanızda hiçbir satış geçmişi, feedback vesaire gibi durumlar yoksa sizin Buybox alma oranınız çok ciddi derecede düşecektir. Ben her zaman söylüyorum, bu işe ilk girdiğiniz zaman asıl hedefiniz satış yapmak değil, mağazanızı güçlendirmek olacak. Amazon'da güçlü bir mağazanın Ne olduğunu anladığınızda aslında tüm olay ve tüm süreç çözülmüş oluyor arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi bu konu çok çok önemli. Şimdi ilk konulardan biri dediğim gibi mağazanızın güçlülük durumları, işte feedback durumları, satış durumları, mağazanızda satış var mı yok mu, işte müşteri memnuniyetiniz gibi vesaire gibi birçok olay var. Biz zaten FBA tarafında FBM'de olduğu gibi tüm müşteri ilişkileriyle ilgilenmediğimiz için bizim asıl hedefimiz burada ilk başta mağazamızı güçlendirmek. Şimdi bunu da yapmanın yolu şu. İlk başta insanlar genellikle çok fazla satan ürünlere girmeye çalışıyorlar. Bu çok büyük bir yanlış. Biz genellikle yeni mağazalar kurduğumuz zaman listelerde FBA satıcıların olmadığı, genellikle 3-5 satan, 10 satan ürünlere girip mağazamızı güçlendirdikten sonra çok fazla satan ürünlere giriyoruz. Asıl hedefimiz ve amacımız dediğim gibi ilk başta mağazayı güçlendirmek. Çünkü bakın listede işte 96 yorumu, 100 yorumu, işte 180 yorumu olan mağazalar var. Benim bunlarla rekabet edebilme şansım yeni mağazayla sıfır. Ben ya fiyat kıracağım bu şeyi yapmak için, rekabeti sağlamak için ki fiyat kırdığımda da kâr marjım düşecek, belki hiç kalmayacak. Diğer bir faktör de dediğim gibi mağazamı güçlendireceğim. Bunu da güçlendirmenin yolu dediğim gibi arkadaşlar ilk başta girdiğiniz zaman çok satan ürünlere girmemeye çalışın. Listelerde FBA'cilerin olmadığı ürünlere girin. Yani FBM olabilir, ayda 1-2 satabilir, 3 satabilir, 5 satabilir. O tarz ürünlere girip önce mağazanızı güçlendirin ki daha sonra buradaki işte 13 reytingli, daha sonra 38 reytingli, 320 reytingli insanlarla rekabet edebilirsiniz. Bakın arkadaşlar geçen yılki güncellemeden sonra Amazon yeni mağazalara çok çok zor buybox veriyor. Yani sizin dediğim gibi bu liste işte ayda 3K satıyor, ben bu ürünü satayım diye listeye girip yeni mağazayla eğer girerseniz çok yüksek ihtimalle ciddi derecede fiyat kırıp belki zararını hatta %100 zararını olacak şekilde bu ürünü satıp listeden çıkacaksınız. O yüzden dediğim gibi ilk başta girdiğiniz zaman birinci faktör çok satan ürünlere değil, az satan, kar marjı çok fazla gütmeksizin müşteriden feedback almak için Feedbackwise'ı da bağlayabilirsiniz. Onun videosunu da çekmiştim. Feedbackwise'ı bağlayıp müşterilerden feedback almaya çalışmak asıl hedefim ve amacım. Ben ilk yeni girdiğim mağazalarda 3 ya da 4 ay bu şekilde yapıyorum. Sabırlı oluyorum, mağazamı güçlendiriyorum. İşte 15-20 feedback ya da 10-15 feedback aldıktan sonra hızlı satan ürünlere giriyorum. Sizin de bu şekilde bir strateji izlemeniz gerekiyor. Daha sonra arkadaşlar bu Buybox'ı etkileyen diğer faktörlerin başında yaptığınız indirimler geliyor. Bakın burada bu arkadaş %5'lik bir indirim yapmış. Yani kaydetmeye %5'lik bir indirim sağlamış. Biz yeni girdiğimiz ürünlerde eğer listede FBA satıcılar varsa ve çok güçlü rakipler değilse genellikle işte atıyorum sizin 5 feedback'iniz var, diğer rakibinizin 10 feedback'i falan var. Ya da siz yeni bir mağazasınız, o da yeni bir mağaza. Bu gibi durumlarda arkadaşlar biz genellikle ürünlere bu arkadaşın da yaptığı gibi indirimler uyguluyoruz. İşte bu %5 kupon olabilir, üçüncüye %40 indirim olabilir. Şimdi burada çok trik bir bilgi vereceğim size Buybox'ınızı arttırmak için. Şimdi Ürünleri listelerken maksimum order quantity'nizi 2 yapıyorsunuz. Daha sonra bu bir bug. Geçen biz 2 yıldır uyguluyoruz. Bunu bulan arkadaş da Yakup diye bir arkadaş. Ona da buradan kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Şimdi maksimum order quantity 2 yapıyoruz. Daha sonra Advanced kısmından promosyonlar bölümünden 3.'ye %40 indirim yapıyoruz. Şimdi burada şöyle bir olay var. Biz maksimum order quantity 2 yaptığımız için müşteri 3.'ye de %40 indirim yaptığımız için müşteri 3. ürünü alamıyor. 3. ürünü alamadığı için de sistem de bunu fark edemediği için biz daha uygun fiyat verdik diye bizi buybox'a atıyor. Biz bunu yıllardır uyguluyoruz ve siz de uygularsanız satışlarınızdaki ciddi artışı göreceksiniz. Yani dediğim gibi buybox ayarlarını kesinlikle ve kesinlikle yapmalısınız. Dediğim gibi kupon, bu şekilde işte promosyonlar ya da Prime özel %10 indirimler gibi vesaire gibi birçok şey yapmanız gerekiyor. Prime özel %10 satışlarınızı çok ciddi derecede arttıracak ve rakiplerinizin göremediği şekilde rekabet edebildiğiniz bir strateji. Şimdi bunu yapabilmeniz için, Prime özel %10 indirim yapabilmeniz için biz genellikle şu şekilde dikkat etmeniz gereken birkaç parametre var. Ürünün bir aylık bazdaki fiyatı sizin yaptığınız indirimin üstünde olması gerekiyor. Yani atıyorum siz bu ürüne işte %10'luk indirim yapacaksınız. 17 dolar üzerinden örnek vereyim. İşte %10 indirim yaptığınız zaman ürünün fiyatı nereye düşecek? 15.3'e müşteri almış olacak. Şimdi burada dikkat edeceğiniz şey bu dediğim gibi. Yani ürünün bir aylık bazdaki fiyatının 15.3'ün altına düşmüş olmaması gerekiyor. Şimdi şunu diyeceksiniz hepiniz. Bunu %100 biliyorum. Abi işte ben %10 indirim yaptım. Zaten bu üründeki kar marjım %20, %30 yüksek satan ürünlerdeki. Ben bu üründe ne kazanacağım? Şimdi arkadaşlar biz burada şöyle bir strateji uyguluyoruz. Dediğim gibi insanlardan bir şeyleri farklı yaptığınız sürece her zaman satış elde edebilirsiniz. Atıyorum bu ürünün fiyatı 16.85. Bu ürünün aylık bazdaki fiyatı da 15.50'nin altına hiç düşmemiş mesela. Örnek veriyorum. Şimdi ben geldim bu ürünün fiyatını 18 dolara çıkarıp, yani liste fiyatımı 18 dolar yazıp bundan işte %10'luk bir indirim yaptım. Benim müşteriye sunduğum satış fiyatı ne oluyor? 16.2 oluyor. Ben bunu sağlayamamış oldum. Yani işte 15.5'e düşen ürün fiyatını, bir aylık bazdaki ürünün fiyatını 16.2'ye listelediğim zaman, bu teklifi sunduğum zaman zaten Amazon bunu kabul etmiyor. Bakın karışık gelebilir ama çok fazla karışık bir olayı yok. Mantık çok basit. Yaptığınız Prime indiriminin ürünün bir aylık bazdaki düştüğü fiyatın altında olması gerekiyor. Bizim ürünün düştüğü en düşük fiyatımız neydi? 15.5. Biz ürünü 17 dolara listelersek peki %10 indirim yaparsak ne olur? Ürün fiyatımız, müşteriye sunduğumuz satış fiyatı 15.3'lerde olur. Tamam, ben burada bunu sağladım. Yani sizin gidip 16.85 yazıp %10 indirim yapmak yerine 17 dolar, 17.10 dolar gibi fiyat yazıp 15.5'in altına düşürdüğünüz sürece, yani 15.4 olduğu sürece hiçbir sıkıntı yok. Şimdi buradaki avantaj ne? Buradaki avantaj sadece buraya Prime müşteriler geldiği zaman sizin yaptığınız indirimi görüyorlar. Yani bunu hiçbir rakibiniz, hiçbir şey, sizden ürün almayan kimse göremiyor. O yüzden siz ürünün satış fiyatından daha yüksek bir fiyat yazsanız bile bu indirimi yaptığınız zaman Prime bir müşteri eğer buraya gelirse Amazon sizi buybox'a atıyor. Bakın bu strateji çok çok önemlidir. Yani bunu kesinlikle ve kesinlikle yapmanızı öneririm. Ama son güncellemeden sonra biraz mağazanızda satış geçmiş olması gerekiyor bu indirim yapabilmeniz için. Bunu da kesinlikle ve kesinlikle yapın. Yani işte Prime müşteriler, Business Prime müşterilere özel indirimler yapmak sizi her zaman Amazon nezdinde bir adım öne atar. O yüzden dediğim gibi çok karışık gelebilir ama bu konuda önemli. Siz dediğim şeyi muhakkak anlamışsınızdır. Şimdi panel üzerinden anlatamayacağım çünkü listelediğim ürünlerim falan var. Onları da göstermek istemiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu indirimi de yapmanız sizin için faydalı olacaktır. Bir Prime özel indirim, iki de üçüncüye %40 promosyon. Bunu da yaparsanız satışlarınız ciddi derecede artacaktır. Buna %100 emin olabilirsiniz. Birini Prime özel müşterilere yapıyorsunuz. Dediğim gibi bir aylık satış fiyatından daha düşük olması gerekiyor. İkincide de promosyon kısmında da siz maksimum order quantity 2 yazdığınız için üçüncü ürüne %40 indirim verdiğiniz için müşteri bunu alamıyor. Ama sistem bunu fark edemediği için sizi buybox'a atıyor. Dediğim gibi bu şekilde stratejiler de yapabilirsiniz. Buradaki temel amacımız ürünün fiyatını kırmadan, listedeki fiyatı darmadağın etmeden, kendi karımızdan kısarak müşterilere satış yapmak. Yani dediğim gibi her zaman söylüyoruz ya, 30 dolarlık ürünün fiyatını 15 dolarlara düşürmek bizim için de çok çok iyi bir şey değil. Bunu artık kavramamız gerekiyor. Fiyat kırılımları sadece işte buybox almak için vesaire değil. Siz fiyat kırdıkça Amazon'un gözüne batıyorsunuz. Diğer satıcıların gözüne batıyorsunuz. Adam gidiyor sizden bir tane ürün sipariş veriyor. Boş bir kredi kartıyla alıyor. Diyor ki bu ürün sahte. Sizin işte mağazanızda yeni olduğu için tüm mağazanız falan kapanıyor. Yani abuk subuk şeylerle uğraşıyorsunuz. O yüzden dediğim gibi ilk başta girdiğiniz zaman hiç göze batmamaya çalışın. Çünkü göze batarsanız emin olun bu piyasada gözünüzün yaşına bakmazlar. Biz genellikle dediğim gibi bu stratejileri uyguluyoruz. Sizin de uygulamanızı tavsiye ederim. Şimdi burada önemli olan trik bir nokta daha var. Şimdi bakın benim buradaki posta kodum 3167. Oakley diye bir Avustralya'da bir posta kodunu temsil ediyor. Şimdi ben buraya gelip 2001 diyelim. Bakalım kabul edecek mi? Sydney yapalım. Evet. Şimdi bazı durumlarda şöyle bir şey oluyor. Biz genellikle bunu sattığımız ürünlerin hepsinde yaşıyoruz. Bu üründe olmadı. Şimdi siz gönderim yaptığınız ülkelerde Amazon hangi depoya gönderim yapacağınız ülke yakınsa o depo adresini size veriyor. Mesela şöyle örnek vereyim. Bu satış kısmında da çok çok önemli. Şimdi ben örnek veriyorum, Kocaeli'de oturuyorum. Kocaeli'den işte İstanbul'a Amazon depolarına ürün göndereceğim. Amazon eğer Kartal'da bana daha yakın bir depo varsa benim ürünlerimi Kartal'daki depoya gönderiyor. Ama ben çoğunluk olarak ya da bu ürün çoğunluk olarak posta kodu olarak mesela atıyorum Beşiktaş'taki depoya daha yakın yerlerde daha fazla satıyor. Şimdi bakın burayı çok çok iyi dinleyin. Şimdi ben Kartal'daki depoya ürün gönderdiğim zaman Beşiktaş'taki depo daha yakın olduğu için müşterilere, yani atıyorum orada daha fazla sipariş yoğunluğu olduğu için müşterilere, benim eğer bir rakibimin ürünleri Beşiktaş'taki depoda daha yakın bir yerdeyse Amazon benim fiyatıma çok bakmaksızın ürüne müşteriye daha hızlı ulaştırmak için Beşiktaş'taki rakibimin ürünlerini sattırıyor. Bu çok çok önemli. Bakın arkadaşlar, Bunları çok çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. O yüzden biz genellikle satışların bir ürünü gönderdiğimiz zaman satışların geldiği posta kodlarına çok çok iyi dikkat ederiz. Özellikle yeni mağazalarda. Şimdi atıyorum dediğim gibi yani ben Kartal'dayım. Rakibimin ürünleri Beşiktaş'ta. Beşiktaş tarafında daha fazla sipariş geldiği için Amazon müşterileri ürünleri daha hızlı teslim etmek istediği için tutuyor Beşiktaş'taki rakibimin ürünlerini satıyor. O yüzden benim bunu çok çok iyi analiz etmem gerekiyor. Şimdi burada nasıl bir strateji uygulayacaksınız? Gelen siparişlere bakacaksınız. Hangi posta kodundan ya da hangi eyaletten daha fazla sipariş geliyorsa adresinizi, shipping adresinizi o bölgeye yakın bir shipping adresi yapıp ürünlerinizi o posta kodundaki depo adresinize göndermenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ederim. Bakın bu stratejiyi Türkiye'de uygulayan kimse yok. Ya olmadığı için de ben koliler gönderiyorum mesela, insanlar diyor ki ya bu kadar satışı nasıl yapıyorsun? Ya bunu yaptığımız için ya da bu tarz şeylere dikkat ettiğimiz için zaten fark yaratıyoruz. Bakın bunu dediğim gibi Türkiye'de size kimse söylemez. Yani gidin işte gelen satışlarınızdan posta kodlarının hangi şehirlerden ya da hangi eyaletlerden daha fazla geldiğine dikkat edin. O eyaletteki depo adresinize yakın bir adresi shipping adresiniz yapın. Amazon'a ürün gönderirken o ürünleri o depoya göndermeye çalışın. Bakın bakalım ondan sonra satışlarınız ve kar marjınız nasıl artıyor. Ya bunlar dediğim gibi basit ama çok çok önemli şeyler. Bunlara çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Her zaman söylüyorum yani bu piyasada herkesin yaptığı şeyleri yaparsanız herkes sizin rakibiniz olur. Herkes rakibiniz olduğu için de yok çok düşük kar marjlarla ürünler satarsınız ya da dediğim gibi yani işte ya da kar elde etmeden çıkarsınız. Bakın arkadaşlar piyasada herkes ürün satabilir. Herkes işte Excel üzerinden ürün bulup gönderebilir. Bunlarda yani zaten hiçbir problem yok. Bunu artık herkes yapabiliyor. Ya ürün bulma, ürün analiz etme vesaire gibi her şeye artık herkes yapabiliyor. Sizin insanlardan bir şekilde farklılaşmanız gerekiyor. Farklılaşmadığınız zaman her zaman söylüyoruz, yine söylüyorum. Herkes sizin rakibiniz oluyor. Ya bu konuya çok çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu da çok çok trik bir noktadır. Şu ana kadar anlattığım 3 şeyi bakın arkadaşlar yaparsanız çok iyi satışlar ve çok iyi kar marjlarında ürünler satabilirsiniz. Yani bu iş fark yaratmanız gereken bir iş. Öyle alım göndereyim işte etiketler gitti, ürünler listeye girdi, fiyat kırayım vesaire gibi bir şey değil. Yani bunu yıllardır söylüyoruz. Biz de ilk yıllar yaptık. Baktık <laughs> yani hiçbir şey yok, kar marjı yok, hiçbir şey yok. Dedik yani bizim insanlardan farklı bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bakın ben burada size bir şey anlatırken de sizden hiçbir kar amacım ya da şeyim yok. Tamamen ücretsiz bir şekilde sizin de faydalanmanız açısından, vizyonunuzu geliştirmeniz açısından anlatıyorum. Dediğim gibi bu da çok çok önemli noktalardan biri. Bakın buna çok çok dikkat edin. Üstünü çiziyorum. Şimdi diğer konulardan biri de şirket durumları arkadaşlar. Sizin hesabınıza eğer bir şirket bağlıysa ve bu hesap özellikle şirketli olarak açılmışsa sizin buybox oranınız %20, %25 oranında artıyor. Çünkü Amazon'da şirketleşmek çok çok önemli olan olaylardan biri. Ama dediğim gibi bunu diye bir önceki videolarda falan bahsetmiştim. Videosunu çekmiştim. Hesabınızı bireysel olarak açıp daha sonra şirket bağlamayın. Eğer bütçeniz varsa, yeterli sermayeniz varsa satış yapacağınız ülkede şirket açarak şirketli bir şekilde satış yaparsanız bu da buybox oranınızı ciddi bir şekilde arttıracaktır. Buna da çok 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 Dikkat edin. Şimdi genel olarak toparlayacak olursak birinci durum mağazamızın güçlülük durumları. Yani satış, işte feedback durumları, müşteriden aldığımız memnuniyet mesajları vesaire gibi birçok şey. Diğer konulardan biri de dediğim gibi yaptığınız kuponlar, promosyonlar, indirimler. Üçüncü olan şey posta kodu. Bu çok çok önemli olan olaylardan biri. Bakın buna kesinlikle dikkat edin, fark yaratırsınız. Dördüncü olan olaylardan biri de şirket mevzuları. Hesabınıza bağlı bir şirketin olması da sizin için çok çok önemli. Bu konulara dikkat edin. Dediğim gibi yani buybox'ınızın ciddi şekilde arttığını göreceksiniz. Gidip abuk subuk lütfen fiyatlar kırmayın. Yani listelerin fiyatlarını allak bullak etmeyin. Çünkü dediğim gibi bu piyasada insanların gözüne ne kadar batarsanız, özellikle yeni bir mağazaysanız suspend olma riskiniz çok çok daha yüksek. O yüzden dediğim gibi bu konulara dikkat ederseniz çok çok iyi olur. Çok fazla uzun bir video olmadı. 4 ana faktör var zaten. Diğerleri çok fazla etkili olmayan faktörler. Biz diğerlerini açıkçası çok fazla uygulamıyoruz. Bu dediğim 4 faktörü uygularsanız ve mağazalarınızda da bu dediğim şeyleri yaparsanız çok ciddi derecede buybox'ınızın arttığını göreceksiniz. İşte o dediğim Prime müşterilere özel %10 indirimleri vesaire yapabilmeniz için de mağazanızda biraz satış geçmiş olması gerekiyor. İlk başladığınız zaman dediğim gibi çok fazla hızlı satan ürünlere ya da rekabetin çok olduğu ürünlere girmeyin. Ayda 1-2 satsın ama listede hiç FBA satıcı olmasın. Ben genellikle dediğim gibi bu tarzda bir strateji uyguluyorum. Mağazayı güçlendirdikten sonra satmak istediğim ürünleri satıyorum ondan sonra. Dediğim gibi bunlar önemli şeyler, önemli stratejiler. Siz de umarım sizin için de faydalı olur diyelim. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.